Herkese merhaba. Bugün pratik bir bilgiyle birlikte bol baharatlı bir tavuk sote yapıyoruz. Önce tavukları temizlemekle işe başlayalım. Ben sote yaparken tavuk göğsü kullanıyorum. Göğüs etlerinin bir bölümünde şöyle videoda gördüğünüz gibi beyaz bir sinir oluyor. Yemek yerken bu kısım ağıza geldiğinde hoş olmuyor. Ben de bunları bu şekilde temizliyorum. Bakın videoda gördüğünüz gibi beyaz yerleri bir çatalla sıkıştırıyorum. Ardından bir temiz kağıt havluyla çekerek hepsini çıkarıyorum. Aynı balıktan kılçık çeker gibi. Kesip doğrarken de bıçağa gelmiyor. Piştikten sonra da ağıza gelmiyor. Normalde bunları bu şekilde çıkarmak mümkün değil ama çatalla bu yöntemi uyguladığınız zaman çok pratik bir şekilde bu beyaz sinirlerden kurtulmak mümkün. Size bu pratik yöntemi de gösterdikten sonra ben şimdi tavuk etlerimi küçük küçük doğramakla yemeği yapmaya başlıyorum. Kanalımda pratikten zahmetliye her seviyeye uygun tarifler paylaşıyorum. Tariflerimi adım adım ve detaylı bir şekilde açıklayıcı olarak göstermeye çalışıyorum ki mutfağın kolay ve keyifli yanlarını birlikte keşfedelim. Bunun gibi yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca yorum ve beğeniyle bana destek olursanız bu hem benim için büyük bir teşvik oluyor hem de daha fazla tarif paylaşma heyecanımı arttırıyor. Bu hasbihalden sonra tarife devam edelim. Şimdi etlerin üzerine bolca tavuk baharatı kullanıyorum. Ben bu şekilde hazır tavuk baharatı kullanıyorum. İçindekiler bölümünü de göstereyim size, malzeme detaylarını görün. Tavuk sote yaparken çoğu zaman kendim de baharat karışımı yapıyorum. Ama hazır tavuk baharatıyla her zaman daha lezzetli bir sonuç alıyorum. Tavuk baharatı haricinde bir miktar domates salçası ve çok az da tuz ekledim. Ve tavuk etleriyle beraber hepsini harmanladım. Ocak üzerinde de tavama çok az sıvı yağ ekledim ve iyice kızdırdıktan sonra baharatladığım tavukları tavaya aktardım. Ara ara karıştırarak yüksek ateşte ağzı kapalı olacak şekilde pişmeye bırakıyorum. Zaten kısa sürede pişecektir. Ortama mis gibi bir koku yayıyor. Suyunu saldı, sonra suyunu çekti ve tavuk sotemiz artık hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun.